Selamlar. Ee, bugün Little Nightmares'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bugün kendimden utanıyorum videoyu çekeceğim için. Çünkü orada e, on saat ben işte şunun kolunu falan arıyordum. Meğersem orada minnacık bir tane kapı varmış. Ben o kapıyı görmedim. Bilmiyordum. on beş dakikayı burada geçirdik vallahi ya. <laughs> Ee, bu arada söyleyeyim hemen, abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atarsanız gerçekten çok sevinirim. Öyle yani. Aa, lollipop kafa. Al sana bir... O tam da kafasını attım ya. Hı, hadi ara beni. Aa, aa. Lollipop kafa gelmeden hemen şuraya tırmanalım. Tut kız şurayı. Ah, geliyor. Geliyor. Gelme. Gelme lanet evladı. Ah buldum. Ah. Ah geliyor. Ah nereye gireceğim ben? Ah. Nereye gireceğim lan ben? Yukarı çıkacakmışım. Tamam. Da. Bunu bırakmam lazım o zaman benim. Bunu alamam çünkü. Lan. Benim de çolaklığım tuttu bugün. Yanlış tuşlara basıyorum. Hay Allah'ım. Lollipop kafa gelince şimdi. Şu ışığı aç hele bir. Hiçbir şey göremiyoruz. Lan. Ne yapıyorsun? Hı? Aç şu ışığı. Bir etrafa bakalım. Tamamdır. Hı. Aynen. Bir dakika. Ay. Öldük mü? Ölmedik ama ölmedik. <laughs> Ne yapacağız?
Aa. Bak kardeş bak. Hop. Heh. Hop. Heh. Çık yukarı. Heh. Hop. Ha. Ama ben ama ben arkaya zıpla demiyorum ki sana. Ben ne yapacağım şimdi? O da orada bir şeyler yapıyor ama. Ne yapıyorsa artık. Burada yer mi var? Burada bir şey yok. Yukarıdan gideceğiz. O bariz. Ee, tamam ya, üf. <laughs> Çıldıracağım. Evet, çolaklığımı görüyorsunuz arkadaşlarım. Lan barfix çekme. Kalk geç şuraya ya. Adamı delirtiyor ya. Hı? Hı? Lan lan. Beynim acıyor. Şunu şöyle ittireceksin. Tamam mı? Şuradan çıkacaksın. Okey, ben anladım. Daha ittirmeyeceksin. Şuradan direkt buna çıkacaksın. Ha, çık. Kız çık. Üf, üf. Şu anahtarı bul da gel. Evet. Buna sadece evet diyebilirim. Başka hiçbir şey diyemem. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada ne yapacağım ben? Ee, şurada kutu var. Kutuyu ittirmem lazım. Ya da şuradan çömelip dayı da ne yapıyorsa artık. Bir şey diyeyim mi? Amca gel artık ya. Üf.
Hmm, benim de buraya bakıp gelmem lazım. Ben bu oyunu oynayamıyorum yoksa. <laughs> Onu anladım. Sen bir dakika bekle beni, tamam mı? Sana bir şey diyeyim mi? Zırlasam yeridir var ya. Şimdi ee... <laughs> ben bu televizyonu açmayı hiç denemedim biliyor musun? Ki onu denemem lazımmış. Aç kız şunu. Nasıl açtım, açtığını da bilmiyorum ki adamın. <laughs> Ah! Lütfen açar mısın ya? Neye bastın da açtın sen bunu? Bir de bunu açmaya uğraşacağım. Hı? Hı? Tut onu. Kız tut onu. Ama. Lan geri zekalı. Tut şunu tut. Hı? Tam tutuyordu. Ben mi yanlış yapıyorum? Televizyona bakmayacaksın. Açacaksın şunu ya. Beyinsiz. <laughs> Ağlayacağım. <laughs> Hay Allah'ım, bir televizyon açmak bu kadar zor olmadı ya. Geliyor Allah'ın cezası. Yok canım yok. Yok lan yok. Yok lan <laughs> gelme. <laughs> Ağlayacağım. <laughs> Hayır ya. <laughs> Televizyonu tekrar açmak zorundayım şimdi. Evet. <gasps> Çok kötü. Aa, bu televizyonu açmam lazım değil mi? Tamamdır. Bunu açacağız. Hadi bakalım arkadaşlarım. Tut kız şunu. Az önce ben bu televizyonu açtım. Tekrar açabilirim. Değil mi? Hadi lan hadi lütfen. Lan. Ben az önce bu televizyonu nasıl açtım? Rastgele tuşlara basıyordum, açıldı lan. Hadi be arkadaşım. Hadi be. Ne olur. Ee, heh. Hadi lütfen. Şu tarafa. Hayır. Heh. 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 Ya bir düğmeye basacağım ya. Bir düğmeyi. Sadece bir küçük bir düğme. <laughs> Ağlarım bak. Uzun çabalar sonucunda tekrar yapmam lazım. Bekleyin iki dakika. Aa, geliyor. Tut. Gel hadi ya. Üf. Yok lan yok. Aa. <laughs> Heh, ya tamam. <laughs> Başarısızım. Evet. Televizyon açmayı öğrendim artık. Açabilirim. Hadi. Heh. Şimdik. Aa. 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 Gelme bir güzelim. Gelme lan. Aa. Aa.
Allah belanı versin. <laughs> Belanı versin Allah. <laughs> Nasıl yapacağım ben burayı? <laughs> on beş dakika böyle geçiyor var ya. <laughs> Kalk ya üf senin. Sırlamak istiyorum. Ya az önce açıyordum. Şimdi niye açamıyorum ben? Oy oy. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Bu sefer geçeceğim. Çok kötü gaza geldim şu an. Heh. Gel bakayım buraya lollipop kafa. Benim psikoloji gitti. Bir şey diyeyim mi? Ben o piyanolu yere geleyim. Yeni bir videoya başlayalım. Ben şimdilik görüşürüz diyorum. Bugünkü bütün yeteneklerim gitti zaten. Bay bay.